Herkese selamlar arkadaşlar. Yeni bir P U B G bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Ben Akın Batur, yanımda da Diewro var arkadaşlar bugün. Bugün Diewro ile beraberiz. Şöyle hız kesmeden hemen videoya geçelim. Geçmeden önce de bir beğenip bir de abone olursanız çok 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 sevinirim. Çok teşekkür ediyorum şimdiden hepinize.
Abi burada da var, burada da var Akın abi.
Tamam, silah buldum. Nerede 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 gördüm.
Ne alaka ya? Baba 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 sağda.
Biri baygın.
Helalsin, bir tane daha var.
Göremedim. Ev ev ev.
Yapıştır onu.
Diewro.
Hayır abi vuracak, hayır.
I got supplies.
İn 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 aşağı in.
Tamam.
Ay.
Ben deyim, ben deyim.
Cana bak.
Abi adam rushlıyor bu arada.
Nerede rushlıyor?
Ee, duvardan.
Baygın onların arkadaşı mı acaba? Bayılttım adam. Ha yok.
E tabi canım.
Çaldı bir tane kill ama.
Al şey, enerji at.
Dur bekle. Aha. Burada lan. <laughs>
Çalmadı ya. O aynı arkadaş. Aldın değil mi enerjiyi?
Yok almadım. Oğlum enerji olsa ne olur canaz.
Bekle. Oynayabilir misin?
Valla D B S var sende. Oyna istersen ben de arkandan gelirim.
Nerede ki? Ha bu.
Tamam, ileriyi de ben vurdum. Nasıl ama? Tam takım anlaşması değil mi?
On numara. Harbiden.
Vallahi bak.
yedi altmış iki.
yedi altmış iki veririm. Al. Ee, al kanka şöyle elli tane attım.
Oy D B S.
Yok mu sağlık?
Sağlık yok. Hala yok. Dur ben sana bulacağım.
Oo kardeşim. Aa solda solda.
Bekle.
Solda adam gördün mü? Burada.
Enemies ahead.
Ben dur sana kit getiriyorum.
Tamam.
Ölme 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 dur. Geliyorum. Hayır görüyor.
Vurdum.
Helal sik. Dur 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 geldim.
Sen rahat ol da yolu. Ama bu gördüğüm adam o değil ha.
Al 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 al.
Diewro orada saklanıyor bence. Oraya basıp alalım mı? Şunun içinde. Bak şunun içinde.
Alalım, sen bas kitini. Sol geldi, sol geldi.
Enemies ahead.
Değil mi? Helal onu. Çektim. Onun içinde biri var ya. Gel oynayalım ona Diewro.
Bir kişi daha var.
Tamam. Ha duydum.
He gel.
Oynuyorum. Tamam.
Helal sik.
Gel. <laughs> Benim yine canım bitti.
Dur bir.
<laughs>
Harbiden ha. Onu lootlayalım abi dur. Bir tane daha var.
Aa buradan. Alın onu. Önümde kanka.
Bot mu lan bu, ne bu? Bot bot.
Tamam.
Bu da yedi altmış var arada.
Nerede bu vurduğumuz adam?
üç kask al abi gel.
Ha burası mı? Ver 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 ver.
Ha, enerji attım. Sen can gidip duruyor arkadaş. Bu nedir?
Evet ya. <laughs>
Şans yok. Aha.
Bir adam vuruyoruz, canımız yok.
Şimdi nereye önce attık? Sola mı?
Ama o çıkmıştır oradan ya. Gel sola oynayalım. Hem oradan adamı da lootlarız.
Ha, soldan. En sola.
Aa orada orada. Diewro. Burada burada.
Aynı, aynı yerde mi?
Evet evet, çıktı mı ne yaptı ama bilmiyorum.
Enemies ahead.
Aa içeride içeride. Bak burada.
Aa şey içeride içeride.
Enemies ahead.
At molotofu.
Topuklarımdan vuruyor. Molotof atıyorum.
At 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 at. Aa ben de vurdum lan.
Abi bot bir git.
Yandı. <laughs> Ay ulan oyun başından beri şey yapıyorum ha.
Hadi bakayım. E, arkadaşı var.
Bunu takip ediyorum. Çünkü ben bunun buraya girdiğini gördüm. Başka bir adam gördüm. Bu onu rushlıyordu herhalde. M dört alacak mı? Benim M dördüm var. Mermi de veririm. üç yüz tane var.
Harbi mi? O zaman A K M'yi bıraktım abi ya.
Aynen gel kanka. Al yüz kırk tane attım sana.
Arkada bot vardı.
Kardeş payı. Ben duymadım. Gel gel.
Kaç kilo var sende?
Gel gel sen de balık avlayalım. Sen vur vur botları vur. Gördün botu vur.
Ben üç tane var.
Gel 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 bir tane var gel. Bir tane var. Bir tane ben vuruyorum.
Geliyorum.
Bir tane burada bak.
Enemies ahead!
Tamam tamam tamam. Gene balık var ha.
Ha balık ya. <laughs>
Abi suda garanti çıkıyor bu arada bot ya.
Evet evet buranın şeyi işte zaten. Gelip buraya balık avlıyorsun.
Değil mi? Lan o... Aa ben onu...
Kutu mu sandın? <laughs>
Abi mor U M P deseni var ya. Ben onu sandım.
Ha. <laughs>
Vallahi çok benziyor. <laughs> Yemin ediyorum.
Oo bak evler hala sıkıyor kanka.
Daha takım var.
Aha. Aradan çıkaralım. Kaç kilo oldu sende?
dört.
Tamam güzel. Bir de bende var şu an. Aa gördüm bir tane burada.
Enemies ahead!
Çatıya çıkmış. Vurdum. Arkadaş da çıkıyor.
Orası.
Devre oynamamız lazım.
Oyna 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 oyna. Sağdan. Ah koşuyor. Akab koştu.
Nereden koşuyor ya?
Ha farklı takım.
Aa. Oo, bombaya gitti.
Oo.
Efecan az önce bizi vuran.
Aynen. Abi bir şey diyeyim mi?
Oo, intikam. Bir tane daha var galiba.
Bu vurdu mu? Bir şey yaptı. Aa orada. Baygın. Bir tane yanı var.
Şu kamyon arkası. Kamyondaki kırmızı şey ne ya?
Baygın baygın.
Tamam güzel. Var mı başka adam acaba?
Vardır vardır.
Yalnız ne bomba attım?
Şu an harbiden ha. Nereye attın ki sen onu anlamadım ben.
Buraya ne bileyim evden buraya attım yanlışlıkla. <laughs>
Bunu sen mi aldın? Ben ben aldım sanıyorum.
Evet. Hayır bir tane sen aldım. Benim bombaya galiba baygın öldü. Bir şey oldu ama anlamadım.
Ha, değil mi?
Evet evet. yedi killi sekiz oldum çünkü.
Abi oynuyorum.
Oynayın arkandayım. Oynayın korkma.
Gel gel gel.
Korkma da yolu.
Ah ah.
Helalsin. Tamam.
Oy.
Temiz.
Hadi bakayım.
Rahat. <laughs>
Tertemiz. Oh be.
Yalnız çok iyi değil miydi kanka?
Vallahi çok iyiydi bu arada.
Vallahi çok güzeldi.
I got supplies.
M dört.
Oo ben kristal ama ben H D'yi akıcıya çektim ya şu an. Kristal çok kötü duruyor ya.
Harbi mi? Almayacaksın.
Evet yok almayacağım.
E ben de ben de renderlamıyor ya. Of indirmemiş.
<laughs>
Saçmalık. Şunu at bakayım kardeş.
Dayıoğlu ver bunu. Biraz da bundan ver.
Ah, buslarımı bırak. Ha bırak lan.
La D B S.
<laughs>
Bana D B S geliyor. Tamam ben iyiyim.
I got
Hadi gidelim.
Ah ben deyim.
supplies.
Aha.
Allah! Vay! Oy! A V M denedi.
Vallahi mı?
Vallahi yanlış mı duydum?
Nereden o? Yok ya, M dört vurmadı mı?
Mavi evlerden. Hayır canım, M dört değil.
A V M diyorsan diye onun A V M'sini almamız lazım yani.
Aynen öyle abi.
Öyle bir şey yok.
Kardeşim neredesin?
Bu evlerden bir yerde de kanka. Şu an ses vermeyecek bu zaten. Pusuyor.
Oha çocuk A V M'den. Aa şunu şunu şunu.
Ah.
Marked a location.
Durdum. Bomba yemeyelim.
Kardeş sen hayırdır? Tek kişi bombalı mı? Aa atladı.
Bombalı bombalı.
Aa.
Ne yapıyor lan bu? Lan.
Oy!
Ay! İki kişi miymiş?
Oy! <laughs> İki kişiydi.
<laughs> Lan ben de diyorum bu tek bayıldı, araba nasıl gidiyor diyorum.
Lan la. <laughs> Abi adam atladı gibi kaçmaya çalışıyor. Görmek lazımdı.
<laughs>
Aa e, lan ben A V M nasıl?
Bak M evet ben dedim A V M değil diye. A V M yok.
Oha.
<laughs>
Ben sesi duymadan tık dedi sadece.
Tam tık
Arabaya şu
I got supplies.
şey ya normal.
şöyle çarptı bak. Şu şekilde çarptı.
Aferin, evet böyle arabanın canını biraz daha azaltabilirsin. <laughs>
Oha araba ölmüş. <laughs> Abi çocuk
Yalnız o ne vuruştu oğlum ya? Ne yaptın sen?
kuyuk attım. Değişik bir şey yaptım.
<laughs>
Tam kaçıyordu.
Arkadaşlar bu videonun Diewronun gözünden de izlemek istiyorsanız bu videoyu açıklama kısmına e, Diewronun linkini bırakıyorum arkadaşlar.
Yakın mesafe.
Oradan hem abone de olabilirsiniz.
Eyvallah.
Hadi bakayım. Ya bizim bir üç kat çekmemiz lazım Diewro ya. Sende var, bende yok. Böyle olmaz.
Aa harbiden abi de ayıp etmişiz şu an.
Ayıp etmişsin.
Bir tane drop açarız ya.
Nerede abiye üç kask?
Hemen abiye bir üç kas buluruz abi.
<laughs>
Toki'deki adamlar da vardır. Dur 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 gördüm.
Ah gördüm bak. Kayadan vururuz herhalde değil mi? Bekle bekle, bizi bilmiyor.
Aa.
Dur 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 dur.
Aynen sabit duracak şimdi dur.
Beraber. Deyince. Ha koşuyor.
Dur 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 ağaçta duracak.
Toki'ye koş.
Tam vur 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 vur.
üç. Yapıştır. yedi. Helalsin. Gel şimdi oraya alalım.
Hadi. Bu Toki'ye vuruyordu bu arada.
Aynen Toki'de var. Toki alan dışı mı şu an? Yok. Biraz alanda.
Allah.
Şöyle bir duralım da yolu. Onda ne vardı? Onda da mı M yirmi dört vardı?
Abi onda sniper vardı da.
Aa diğer ağaç mı lan? Ha diğer ağaç.
Dur. Aynen diğer ağaç diğer ağaç.
<laughs> Karıştırdım.
Bu nerede?
Aa üç kaskı çektim. Groza diyorum, ben Groza yaptım. Spreyler sende kardeşim.
O sen rahat ol.
Tamam mı?
Başka ne var?
Ya şimdi var var.
Uzatılmışız var mı?
Şimdi bizim e, izleyiciler kanka sürekli M dört oynamamdan şikayetçi. Tamam mı? Ama ben de tek olduğum için M dördü bırakamıyorum. E şimdi yanıma Diewro'yu aldım arkadaşlar.
Ya işte haliyle.
İstediğim silahla oynayabilirim yani. <laughs>
E, tabanca mı? Ha, boş ver.
Ya tabanca olur.
<laughs> Tabanca ha, almış harbiden.
<laughs>
Ben onu görmeden söylediydim bu arada.
<laughs> Tanıyorsun oğlum.
Bende de var.
Yok mu bir tabanca challenge'ımız haftaya?
Oo, vallahi yaparız bu arada.
Vallahi arkadaşlar yapar mıyız bir tabanca challenge Diewro'yla? İster misiniz?
Ben severim bu arada.
Göstermeyecek. Belki de gitmiştir ya. Biz de gidelim bence.
Bence de gidelim, boş ver.
Şöyle ben bir adrenalin basayım.
Abi bura garanti doludur Allah.
Aha adam adam adam.
Dur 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 dur.
Hop. Ay takıldım.
Hayır.
Diewro. Sakın.
Lan.
Ay. Şey oldu. Mouse takıldı.
Ha, aynen onu fark ettim.
Sen bas, sakin kaldırırsın.
Allah'ım ne olur. Hadi Batur Game kalk lütfen.
Tut tut tut. <laughs> Sen tutmadan nasıl kalkayım?
Lan kalk kalk. <laughs> Kalkmak lazım.
<laughs> Ya. Baginin üstüne düştüm ya kanka, takıldım ya.
Oy. Ben arka koltuğa geçerse düşünüyorum.
Bence direkt açıl, direkt açıl.
Bizim taktik var. Aha.
Aha araba geliyor. Bu arkadaşları mı? Yapıştır yapıştır yapıştır.
Kaçma ulan.
Eve mi gidiyor?
Evet evet.
Bak Diewro o spreyden kaçamaz.
Bak sniper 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 sniper.
Gösterecek gösterecek, durdu.
Aa durdu abi.
Bir boost basıyorum ben. Bunun, şu baygınları Allah.
Bas bas abi. Ah.
Diewro hayır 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 hayır. Geçiyorum geçiyorum, az kaldı az kaldı az kaldı, iyi. Galiba iyiyim. Arkamızda var. Bir sis patlatsana varsa.
Yok siz.
Bende var ama arkamız görmez ya gerçi.
Aa, Allah hayır.
Oy görmez görmez. Şu sisi patlat, çıkalım hemen buggy ile Diewro.
<laughs> Akın abi. Buggy mi atayım sana mı atayım?
Buggy'e buggy'e buggy'e. Beni boş ver. Beni bırak, kendini kurtar. <laughs> Diewro kaç.
Aa.
Kaç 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 kaç.
Batur Game direkt sür, direkt sür.
Gel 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 gel.
Sür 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 geldim.
Süremiyorum.
Hayır kaç.
Gitmiyor. Allah. Aa adam sol sol sol.
Abi gelmiş.
Hadi Diewro alırsın oğlum. Helalsin be oğlum, oyuncu musun ya?
Hadi bakayım.
Solda var.
Üf.
Kanka bir nefes almak için tepeye geçiyorum önce.
Hay.
Tamam burada bir duracağım. Bayıltıp oynarız.
Abi solda apaçık adam, vururuz onu.
Nerede göremedim.
Şurada bir yerde.
Marked a location.
Baba baba baba. Sabit duruyor.
Sen onu bayıltmadın mı ya?
Hadi. Hayır o A V M'li.
Tamam. Ben ben bir boost'umu basayım.
Farklı takım abi. Benimkileri çalacak.
Ama red zone var.
Şeye geçelim.
Nereye?
Kale. Akın abi bak şurada adamlar var.
Kaleye mi direkt?
Marked a location.
Oo. Zıplıyor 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 bu.
Abi olsun ya. Kim bu ki?
Bilmiyorum ki şimdi şş.
Nereden bilecek ki bizi?
Geliyor ama niye geliyor ya?
Geliyor.
Hayır oğlum dört kişiler.
Kim lan bu? Oha.
<laughs> Diyorum bunu, bırak bunları zıplasın, boş ver.
Aa, beni al. Kaçalım.
<laughs>
Kaç kaç kaç.
Oğlum red zone'a patlamayalım. Aa önümüz.
Aa geliyor araba geliyor.
Önümüz.
Abi öyle gidersen ölürüz.
Alırsın ya.
Aldın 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 aldın. Helalsin oğlum. Daha var mı? Bitir bunu. Çek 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 çek, çok iyisin.
Allah Allah Allah. <laughs> Tepeye mi gitsek abi?
<laughs>
Çok karıştı bunlar.
Kaleyi alıyorum, kaleyi alıyorum. Aa, tepeyi alayım mı?
Tamam al al al.
Tepeyi alayım mı? Sol tepe şurayı.
Aynen aynen, ben ondan dedim. Ama adam olabilir. Sağda dur istiyorsan.
Sol olabilir. Şurada durdum. Alan dışı, dışıyız ama şu an.
Oy. Tamam gideriz alana.
Oo, sislere bak Diewro.
Aa bak solda solda. Lan değmiş.
Yok yok yok. Drop tarafında.
Abi ne oluyor? Şurada bir yerde herhalde.
Şurada bir yerde.
Enemies ahead.
Evet evet, orada bir yerde. Sola eğime geçsem mi? Geçiyorum ya. Aha. Hadi canım. Baygın Diewro hangar.
Enemies ahead.
At bombanı oraya, at bombanı.
Oynayalım mı? Oynayamayız. Buggy'yi aldın mı?
O oynayabiliriz aslında da. Gidelim alana geçelim.
Gel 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 gel. Şu an oynayamayız ama bu zıplayanlar inşallah bize sıkmaz ya. Önümüzdekiler zıplayanlar kanka, sağdakiler.
İnşallah. Hayır.
<laughs> Oğlum çok açıktalar ha.
Hala zıplıyorlar. <laughs> Vallahi ya. Çok yakın geçme abi sen yine de.
Ya. Yo yo yo, şuraya geçeceğim.
Belli olmaz.
Kulübeyi mi?
De. Abi sıkıyor sıkıyor kaç.
Ha, burada durayım bir. Görürüz belki. Diewro. Yine takıldım, yine takıldım. Çok fena takıldım. Helalsin oğlum. Aa, araba geldi galiba oraya. Diewro canım çok az.
Abi bir dakika.
Tamam. Bomba geliyor. Biraz geride durdum.
Lan atmayın yapmayın ya.
Aa, açılıyor sağdan. Zıplıyor mu bu, anlamadım ki. Aa, tut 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 tut.
Hayır.
Diewro bunlar zıplayanlar mı ya?
Son. Evet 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 abi. İşte bulmamız lazımdı.
Ya var ya. Evet ya. Orayı bombalasana.
Ben o yüzden sevmiyorum.
Orayı bombala, orayı bombala.
Bombalayacağım.
Ben yatıp cam basacağım. Bombala ya, affetmiyoruz.
Affetmiyoruz, yapıştır.
Yolluyorum bombaları.
Ay. Sol vurdu. Akın abi şey.
Tamam, biliyorum biliyorum. Görür mü kaldırırsam buradan?
Kaldıracak ya. O öldüler. Yok ölmedi.
Oy. Oğlum üç kill, üç kill, üç baygın, üç baygın.
Ağaca bir tane de.
Sağ üç baygın.
Çok iyi çok iyi son. Ee, kit basacağım.
Sağ üç baygın Diewro. Tamam.
Solda oynuyor galiba abi. Hadi.
Bırak lan, ne zıplıyorsun?
Baydım.
Oyna Diewro ya şuraya.
Abi bagil oynuyorum.
Aç al, aç al, aç al. Bomba geldi bana.
Abi abi burada burada.
Tamam öldü öldü öldü.
Öldü mü?
Öldü öldü, hayır hayır hayır.
Vurdum vurdum, solu vurdum.
Helal olsun be. Helal olsun be.
Onu da vurdum. Ay Diewro.
Helal olsun, candayım.
Bayağı vurdum, bir şeyler yaptım.
Üf. <laughs> Oğlum ne oluyor?
<laughs> Abi ne bileyim, bu nasıl bir şey?
Delireceğim.
Temiz mi? Her yer temiz mi şu an?
Nerede? Öldü mü? Sen bay bayıldı mı direkt öldü mü?
Öldü öldü, direkt öldü. Ya benim benim burada üç tane vurduğum kill'den bir tane bile gelmedi galiba.
Oo tamam temiz.
Bir tane geldi. Böyle bir şey oldu.
Abi benim de üç tane vurduydum. Bayağı da geldi mi bilmiyorum.
Ay yemin ediyorum helal olsun kanka. Bu nasıl bir şey ya? <laughs>
Abi buradan çıkmamız imkansız. Sen bayılınca ben öldük dedim.
Evet. Abi o zıplayanlar peki, bak zıpladılar zıpladılar geldiler bitirmeyi oynadılar ha.
<laughs>
Gördün değil mi?
Vallahi ya. İşte abi ben bu yüzden sevmiyorum zıplayanları.
Vallahi ya ayıp be. Oğlum ben, ben biz karışmadık.
Bas.
Hani dedik zıplıyorlar. Şey yapmayalım dedik ama olana bak ya.
İşte sonra diye biraz zıplayanlar vuruyor diye sevmiyorlar.
Evet, sonra da Diewro'ya acımasız diyorlar.
Ama
<laughs> Aslında olması lazım.
vallahi acır mıyım böyle olursa?
Evet, böyle olması lazım yani.
Abi şurada bir sakinleşsek.
Evet evet evet.
<laughs> Elim ayağım titriyor.
Benim kan şekerim yükseldi. <laughs>
<laughs> Vallahi var ya.
Düşünsene burada pusuyorlarmış, bir de bir çıkıyorlarmış.
Ee, aha gördüm.
<laughs> Direkt kalpten gideriz. Nerede?
Baba bak eli kolu gözüküyor bak.
Marked a location.
Tam pencere bak.
Vallahi ama.
Dürbünsüz bak, dürbünsüz. Dürbünü kapat.
Göremiyorum ki, çok karanlık. Aa gördüm, evet. Evet evet doğru doğru.
Ee, eli gözüküyor, gördün mü?
Evet evet gördüm.
Kardeşim.
Şöyle şey yapsana Diewro, böyle açık versene, böyle bakacak bakayım.
<laughs>
A V M aldım ben çünkü. Bakacak direkt.
Tamam abi.
Bilmiyormuş gibi davran. Yani yan bakıyorum ben ama. Yok, bakmıyor. <laughs> Bakmıyor.
Aa baktı lan.
Lan.
E şat yedi.
İki kişiler mi?
Bilmiyorum.
Kim birim acaba?
Akın abi buradan giderse bomba yılın bombası olur herhalde değil mi?
Bu arada oradan bomba atarsan sana uçak atarım.
Harbi mi değil?
Evet.
İmkansız bu arada.
<laughs> Şahit edersin yani.
Kardeşim göster bakayım.
Bu arada atıyordum he. Çekil bakayım. Ah lan, sargı atıyorum adama.
İkimiz aynı anda vuruyormuş.
<laughs> Bak Diewro, bu bomba gitti.
Onca ben.
De.
Allah! Lan iyi vuruyor ha.
Ay kapıya gitmiş.
Görmedim bile.
Evet ikiler kanka. Şu an net oldu.
Hadi kardeşim. Bak onu tam ben yapacaktım.
Beni bir koru. <laughs> Niye aynı şeyi düşünüyoruz hep?
Aynı anda aynı şeyi düşünüyoruz her zaman ya. <laughs> Hayır, aynı şeyi düşünmemiz normal de.
<laughs>
Aynı anda düşünüyoruz.
Aynı anda.
<laughs> O tuhaf.
<laughs>
Anlamadım gitti.
Gel sen de çatıya. Beraber takılalım burada. Sen ikisi de karşıda. Bunlar bekleyecek kanka. Alan bekliyorlar.
Abi bir şey diyeyim mi? Alan bizde gibi sanki ya.
Bence de bize verecek ama.
Garanti bence bizde.
Ya bize vermese bile ne yaparız? Kaç tane sisin var?
Bakayım. üç tane var abi.
üç tane tamam.
Temizinden.
iki tane de bende var. beş sisle yaparız ya bir şeyler. Ama bence alanı onlara vermeyecek. Ben öyle, benim içimde öyle bir his var.
Bak. Ben önden oynayayım ya da sen önden oyna. Ama bence ben önden oynayayım.
Aynen öyle bir şey yaparız. Aynen A V M var.
Çünkü sende A V M var aynen.
Aynen.
Bir de Groza var sende.
Ama ben sana A V M'yi verip oynayabilirim. Şu an evet ben sana A V M'yi verip e, Groza ile önden oynayabilirim.
Aa değil.
Ya da sen önden oynayacaksan Groza'yı sana vereyim. Ne diyorsun?
Hayır hayır Groza şey zaten.
Ney?
Daha kötü olur. Şimdi giderken. Pencere sprey atması M dörtte daha iyi olur bence.
E öyle diyorsan.
O yüzden dedim.
Sisleyeyim mi?
Her türlü ben... Aynen sisleyeceğim ben de. Buggy ile kapatayım değil mi?
Aynen tabii tabii. Ve benim tarafımdan oynamaya çalış. İstiyorsan sol duvara kafa at. Ya da sana kalmış. Sen daha iyi bilirsin ne yapacağını.
Araba sesini aldı ya şimdi. Direkt evin önüne kafa atacağım abi.
Aynen aynen at at. Beni bilmiyorlar bence.
Sol duvara gidersin.
Ben direkt bakacağım.
Lan saman var mıydı burada lan?
Bomba çekti. yedi body yedi. Euro body yedi. Ben de oynayacağım. Biraz bombalı orayı. Ön camlardan çeksen onları.
Canım çok az.
Geliyorum.
Hitteyim abi bekle. Atlamaz inşallah.
Yok yok atlayamaz. Baygın. Baygın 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 baygın.
Hadi oğlum yan lan. Oynayalım mı?
Dur bekle. Molotofum var. Şu odaya gir girmesin diye molotof attım.
Balkonda balkonda.
Baygını aldım. Kaldıramaz.
Aynen.
Sıkıntı yok. Bomban yok mu?
Yok.
Merdiven üstünde. Yani tam olarak şurada kanka. Aa yok değilmiş.
Hayır hayır orada değil sağda.
<laughs> Dur yan binadan bakayım. Yan binadan vurabilirim belki.
Bak bak. Tamam ben bekliyorum, sıkıntı yok.
Evet bu kadar. Temiz.
Helal olsun be.
<laughs> Helal be.
Üf. Maça bak be.
Yemin ediyorum efsane maç. Eline sağlık kanka.
Adam oyuncu ya. <laughs>
Oğlum ne oyuncusu orada, sen kurtardın ben kurtardım, onu yaptık bunu yaptık.
Victory belongs to us.
Bak uzun zamandır hani ilk kez bir oyundan bu kadar zevk aldım yemin ediyorum. Bir de mod falan yok ya kanka.
Abi vallahi bak. Acayip keyifli diyor.
Acayip iyiydi be. Yani yirmi dokuz mu?
Ve yirmi dokuz kill. Çok iyi.
on üç bende, on altı sende bak. Ben on üç kilim, üç asistim senden fazla. <laughs> Eşit aslında biliyor musun?
Ne?
İkisi çapraz ama eşit oluyor.
A- Aynen. Eşit abi.
Vallahi çok iyiydi be. Ama sen üç kere kurtarmışsın, ben bir kere kurtarmışım.
Vallahi eline sağlık.
<laughs> üç kere bayılmışım. <laughs>
Abi çok iyiydi ya. İkimiz de yüzde yüzüz bak, M V P ikimiz de.
Evet yüz. Üf.
Harbiden yüz. <laughs>
Vallahi arkadaşlar Söz sizde, hani acayip zevkli bir maçtı bence. Eğer ki bu tarz videoların daha fazlasını istiyorsanız e, yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Aynı şekilde Diewronun linkini de açıklama kısmına bırakıyorum. Beğenip paylaşan, yorum yapan, destek olan herkese de ayrı ayrı çok çok teşekkür ediyorum. Yarın yine yeni bir videoyla görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Arkadaşlar videoları severek izleyip ücretli destek olmak isterseniz buradan katıl butonuna basarak destek olabilirsiniz.